Beyler yayındayım. Selam veletler. Yayındayım.
Esselamu
Sen ben
Esselamu
şey
Yayından şey yayına reklam alabiliyor muyuz?
Ala, alabiliyorsun kardeşim.
Kanka o zaman merhaba arkadaşlar, e, kanal reklamı alacağım lütfen. E, şey kanalımda bir video çektim.
Evet, abone olun lan.
Oğlum bir günde kaç tane edit yaptık, ayıp edin.
Harbi. Bir günde elli edit yaptık am.
Ben çok yapmıyorum. Üşeniyorum.
Neymar diyor ki en iyi futbolcu benim.
Olabilir ama en azından yapıyorsun.
Messi aynen kanka.
Oğlum bir dur amına koyayım, telif yiyeceğiz. O müziği kapat, telif yiyeceğim am.
Kanka öldüm artık, hadi ama.
İnternet çöktü benim am. Benim internet çöktü beyler. Sikerim ya.
Sen
Kanka yayın için elli abone lazımmış. Doğru değil mi?
Evet. Yo ben şu an yayında on yedi abonem var benim oğlum.
Hmm. He.
Ali bak atma lan, telif yiyeceğim.
YouTube şeyi sandım ben.
Gör telif yiyeceğim.
<laughs> Oğlum bir dakika yirmi altı dakika şey yaptım bunu ben.
En yarrak shorts'ta izleyelim o zaman. Ya internetimi çökertiyorsunuz. Beyler ben yayındayım. Geliyorsunuz mu ama? Yayındayım. Roblox yayındayım.
Ben ışığı da kapattım bu arada. Ben ne yapacağım? Ben de geldim yayına geldim.
Sen misin?
Evet arkadaşlar, yayındaysan şey yapacağım, reklam yapacağım ama sıkıntı yoktur inşallah.
Beyler ben yayındayım.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Tabii herkes arkadaşım sayesindedir. Bu iki arkadaşım olmazsa ben bir bok olamıyorum. Teşekkürler.
Ne sandın?
Reklamımı yaptığıma göre geçebiliriz oyun arkadaşlar. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> on yedi abone hızlıyım. <laughs> E beyler gelecek misiniz oyuna?
E ne gireriz? Daha düşünüyoruz.
Çık. Korku oyunu mu oynayacağız? O zaman ben ışığı açıyorum kanka.
Ya bir şeyler oynayacağız işte am.
Oğlum belki tanıyan vardır lan. Yüzümü göstereyim. Tanıyan var mı lan beni? Ha, hatırladın mı lan beni? Ben ne yaptım lan sana? Ha, ha, ha.
Arkadaşlar size bir şey göstermem lazım. Arkadaşlar size bir şey göstermem gerek.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Yayınları basarım seni bombalar.
<laughs>
Parmaklarımla götünü daptarmasyon atarım. Daptarmasyon atarım bak. Daptarmasyon atarım diyorum. Yapma, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Yayınlanınca.
<laughs> Tamam, yapmayacağım. Yapmayacağım.
Ses sonradan geliyor oğlum.
La, la Poyraz kanalının linkini at la göt. La enayi, enayi Poyraz. Kanalın linkini atsana, abone olacağım am. Ve Jude, Jude Bellingham. Beyler yayına baksanıza, benim gerçek yayınımda. Jude Bellingham gerçek kanal açtı am.
Oğlum yayınına biri mesaj atmış lan senin.
Ne yazmış ki?
Tableti çok şey indirme, tamam mı?
Ve Jude, Jude Bellingham.
Ekran görüntüsü de çok çekme.
Beyler yayına baksanıza benim gerçek.
Tablet zaten ana sağlamış. Oha yuh. Ekrana baksa ekran sınır çekiyor.
La enayi Poyraz. La Poyraz.
Şey.
La kanalın linkini at.
Ay tableti mi?
Am. La kanalın
Harbi ya. Poyraz.
Ben dumana ver.
Atsana kanal linkini kanka.
Ötizm lan. Ne oldu lan? Pekka ya Robban siktir bu ikizde. Araksiyadır inşallah.
Oğlum kanal linki at, kanal linki.
Harbi iki saattir ben onu bekliyorum.
Biz hack grubumuz var, bize bulaşma. Ya.
Bir şey ekledim orada.
Fenerbahçe denen mi? Bu kim amına koyayım?
Ne?
Fenerbahçe denen.
Kanka bir şey söyleyeyim.
Reklam diye ekleniyor.
O kim lan Fenerbahçe'de lan? Hayırdır lan?
Onun hakkında hiçbir dost fikrim yok dostum. Fenerbahçe denen diye isim mi olurum? Abi benim ismim babaanne zıplatan da onu onu siktir etsen.
At yalanı. Bir şey söyleyeceğim Poyraz. Sen o videoyu sen mi yaptın yoksa başkasından mı aldın?
Aa, buldum Poyraz'ı kanalını beyler.
Evet, Sen yaparsın ama.
Buldum Poyraz'ı kanalını.
Önce şöyle şey yapacak. Yok, ben yaptım. Geldim, ne oldu?
Alın Poyraz'ı kanalını buldum.
Ha, at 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 at.
Abone olsunlar.
Bu kesin poy. Harbi lan oğlum. Poyraz şeyi atsana kendi şeyine. Onu atsana en son attığını. Kanala atsana.
Ne? Video mu?
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aha, o videoyu şey. Hani var ya bizim e-
Oğlum
Aa, tuttu fırlattı tangiri.
şunu.
Ezdi üstünü çiğnedi.
Şunu kanka.
Zamanla geçer dedi. Zamanla.
Hayır hayır. Colt main'lik ses gelmiş olabilir.
şunu derken tın tın tın.
Kanka Colt main'lik ses gelmiş olabilir derken
Tın tın tın.
ben senin internetini kanka doksan dokuz.